Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte icrypex borsasının düzenlemiş olduğu airdrop etkinliğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu etkinliğe katılarak otuz lira değerinde Bitcoin kazanabilirsiniz. Ayrıca her referansınız için de yirmi lira kazanmaya devam ediyorsunuz. Hatta çok güzel bir uygulama yapmışlar. Referansınızın referansından da gelir kazanmaya devam ediyorsunuz. Ödül biraz düşük olabilir ama ödülün Bitcoin olması çok önemli arkadaşlar. Ödülü çekmediğiniz takdirde bildiğiniz üzere kripto paralar ilerleyen zamanlarda oldukça değerlenebiliyorlar. Ödülün Bitcoin olması da bizim için büyük bir avantaj. Gerçekten ileride çok daha güzel bir ödül haline gelebilir. Şimdi etkinliğin ayrıntılarından biraz bahsedelim. Etkinliği öğrenir öğrenmez Telegram kanalında şu şekilde paylaşım yaptım arkadaşlar. Etkinliğe katılmamız için yapmamız gereken tek bir görev var. O da buradaki linke tıklayıp kayıt olmanız arkadaşlar. Kayıt olurken sadece kimlik bilgilerinizi doldurmanız yeterli oluyor. E-posta adresinizi, telefonunuzu dolduruyorsunuz. T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve doğum tarihinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor ve ödülünüz direkt olarak hesabınıza yansıyor. Kazandığınız bu otuz liralık Bitcoin'i on beş gün sonra çekebiliyorsunuz. Ama bu Bitcoin ödülünü borsa içerisinde aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında kazandığınız referans ödüllerini ise direkt kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her referans içinde yirmi lira veriyor. Referansınızın referansından da kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Ödül elli bin üye ile sınırlı. Birazcık acele etmeniz iyi olur arkadaşlar. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için de Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Kanalımın linki açıklamalar kısmında mevcut. Açıklamalar kısmına bıraktığım referans linkine tıkladığınız takdirde sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Buradan isim ve soy isminizi dolduruyorsunuz. Cep telefon numaranızı ve e-posta adresinizi giriyorsunuz. T C kimlik numaranızı da giriyorsunuz. Doğum tarihinizi de seçerek bir şifre oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Kayıt işleminiz bu kadar. Hatta yapmanız gereken bütün her şey bu kadar diyebilirim. Gördüğünüz gibi ben kayıt oldum ve ödülüm burada yer alıyor. İki tane de referansım geldi. Onların da ödülü burada yer alıyor. Etkinliğin biraz daha ayrıntılarına bakalım. Burada etkinliğin elli bin üye ile sınırlı olduğunu söylüyor. Etkinlik yirmi sekiz Temmuz'da başladı ve otuz bir Ağustos'ta son bulacak. Ancak havuz dolabilir. Bu yüzden erkenden katılmakta yarar var. Kayıt olduğunuzda otuz lira veriyor ve her referansınız için yirmi lira veriyor. Bunun dışında sizden kayıt olan arkadaşınız başka bir arkadaşını kayıt ettiği zaman on liralık bir ödül daha kazanıyorsunuz. Hatta arkadaşınızın arkadaşının arkadaşı kayıt olduğu zaman da beş lira kazanıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir yöntem olmuş. Burada bahsettiğim şeyler yer alıyor. Maksimum kazanabileceğiniz ödül on bin lira değerinde olacak. Hediye Bitcoin bakiyenizde üyelik tarihinizden on beş gün sonrası çekime hazır hale geliyor arkadaşlar. Ama referans ödüllerinizi direkt olarak çekebiliyorsunuz. Referans linkimi nasıl paylaşacağım diyenler vardır mutlaka. Sağ üstte isminizin yanındaki insan ikonuna tıklıyorsunuz. Bu sayfada soldaki kısımdan referanslarımı seçiyorsunuz arkadaşlar.
Ve referans linkiniz burada yer alıyor. Bunu kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok ödül kazanabilirsiniz. Dediğim gibi ödül biraz az gelebilir ama referans kazanabildiğimiz bir etkinlik. Ayrıca ödülün Bitcoin olması da gerçekten çok önemli. Bunu da unutmayın. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz airdroplardan, borsaların kullanım rehberlerinden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.